Merhaba, bu videomda Face Groove Turning operasyonunu anlatacağım. Parçamı sıfırladıktan sonra Hypermill Jobs kısmında sağ tıklıyorum. New Jobs bölümünü açıyorum. Açılan stratejilerimin içinde Turning, Face Groove Turning. Açılan pencerede ilk önce yapmam gereken Tool kısmında yeni bir takım oluşturmak. Tool kısmında geliyorum. New Tool diyorum. Kanal operasyonu olduğu için kanal kalemini bize direkt veriyor. Sadece ölçülerini değiştirmemiz gerekiyor. Kalemimin uzunluğu on beş diyelim. Kalınlığı üç. Köşe radyüsümü de sıfır nokta üç olarak belirtiyorum. Daha sonra teknoloji bölümüne geliyorum. Buradan devir ilerlemelerime gireceğim. Spindle Speed bölümünden sabit devir ya da değişken devir bastırabilirsiniz. Sabit devir bastırmak için R P M seçeneğini seçip buradan normal devrimizi giriyoruz ve kesme ilerlememizi de buraya giriyoruz. Değişken devir bastırmak istiyorsak Spindle Speed seçeneğinden V C değerini seçiyoruz. Minimum devrimizi buraya giriyoruz. Maksimum Spindle R P M seçeneğine de maksimum tezgahın alacağı devri giriyoruz. Kesme ilerlememiz burada. Devir ilerlememizi oluşturduktan sonra OK diyoruz. Takımımızı oluşturduk. Daha sonra kontur bölümüne geliyorum. New Select seçeneğinden işlemek istediğim kanalın konturunu seçiyorum. OK diyorum. Strateji bölümüne geliyorum. Radial Roughing ya da Radial Roughing with Ramp seçeneği. Radial Roughing seçeneğini seçiyorum. Dış çap veya iç çap olarak belirtmiş. Dış çap yapmak istiyorum. Down yukarıdan aşağıya, up dediği de aşağıdan yukarıya doğru tornalama yapar. Kesme modum tek yön mü yoksa zigzag mı olarak buradan ayarlıyorum. Parametre kısmına geldim.
Radial Infeed seçeneğinden kaç milim paso kaldırmak istiyorsak onu giriyoruz. Maksimum Infeed Depth seçeneğimize de kanal derinliğimiz neyse onu giriyoruz veya yüksek bir değer giriyoruz. Dwell Time seçeneğinden bekleme verebilirsiniz. Sıfır yaptığınızda bekleme komutu basmaz. Takımla parça arasındaki güvenlik mesafelerimi buradan ayarlıyorum. Bir sonraki operasyon için stok bırakmak istiyorsak da buradaki seçeneklerimden ayarlıyorum. Makros bölümüne geliyorum. Giriş çıkışlarımı buradan ayarlıyorum. Setup bölümüne geliyorum. Collision Check seçeneğim açık. Çarpma kontrolüm. Modelimi seçiyorum. Ve buradan gelip stoğumu seçiyorum. Generate Turn seçeneğini aktif ederek bu operasyondan kalan stoğumu bir sonraki operasyon için kaydetmesini sağlıyorum. Hesapladı. Yani alından da kanalımızı açmış olduk. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.